Rozet paketi, rozet paketi açıyorum. Rozet paketi bakalım. Yok. Abi yes, Max'in de. Nasıl bir Sandy'nin ya da Yel'in gelse güzel olma olur muydu? Evet. Ama olsun, neye gelmişti? Max Max. Ha.
Let's go, come on, zip zip.
Bu geldi, okey. Tamam. İyi you you you. Böyle. Nice. Bütün ha. Valla bence güzel oldu yani. Sen de sekiz bitim var.
Game not over.
Ha, bu zaten direkt üzme efekti gelmiş. Sonra neye gelmişti? B miydi ya?
Be free.
Buldum arka buldum arkadaşlar. Poco'nun sinirlenmişi. Bu arada Poco'nun iki yıldız gücü de tam. Bir de arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar en abi herkes Valden kostümü indirime girmişti. Çok güzel bence.